Hiç duramam yerimde her gün farklı hatun tenimde. Hayat güzel sandım seninle, seninle. İşler düzen güzelce, işler düzen güzelce, İşler düzen güzelce, işler düzen güzelce. Hiç duramam yerimde her gün farklı olay benimle. Hayat güzel sandım seninle, seninle. İşler düzen güzelce, işler düzen güzelce, İşler düzen güzelce, işler düzen güzelce. Özlüyor özünü sözünü geriye dönünce göremez ölümü. İyisi kötüsü farklı bir düşünce, düşünce anlarsın yangında körüğü ya ya. Hiçliğin içinde içince hisler belirdi içimde kiminle nerede sorma niye hepsi aynı formalite. Pişince işlerim hep kalite inince derine incelikle sevince güzel mi hayat sence derin nefesime iç çekince. Düştü çeneniz biz gidince sorarım nedenini ya yazarım kaderimle ya oynarım kaderinle ya. İn derine, in derine, hiç çekinme, hiç çekinme. Bedenim alıştı yenilgiye savaşta ne geçti elinize barıştı bulaştı yüzünüze. Sevgiyi beslerken tenimizde yanlış soktular gözümüze. Bedenim ölümlü bedenine sorarım nedenini ya. Sorarım nedenini ya. Talibim kefenine ya. Talibim kefenine ya. Artık yeter yeter. Beni duyuyor mudur sahi? Şu mutlu dediğiniz tabloya kimler dahil? Süslü masada düş kırıkları geleceğe dair. Ve ben onun odasında yarı baygın bir şair. Hiç duramam yerimde her gün farklı olay benimle. Hayat güzel sandım seninle, seninle. İşler düzen güzelce, işler düzen güzelce, işler düzen güzelce, İşler düzen güzelce. Hiç duramam yerimde her gün farklı olay benimle. Hayat güzel sandım seninle, seninle. İşler düzen güzelce, işler düzen güzelce, İşler düzen güzelce, işler düzen güzelce. Görmüyor gözünün önünü kafandan çıkardım bütünü bütünü. Herkesin elinde mermi mermi sıkmaya götünüz yer mi yer mi? Yemezse vereyim dersi dersi olmadı mersi mersi. Yaptığım işlerin olduğu tersi, eskilerim oldu sinsi. Yazdım çizdim görmediniz, öğleye doğru üç gibiyiz. Her gece aklında çökebiliriz, hataydın diyen baban gibiyiz. Al sana bizden vay vay, yürümeyi öğren tay tay. Yoldaşın olsun kay kay, evine git artık bye bye. Furkandes. Parçası Aslan. Parçası Aslan. Parçası Aslan. Parçası Aslan.